Hoş gelmişsiniz. Buyurun. Ne yerde, ne gökte. Halis bir müminin gönlünde olan biri var, varı bir eden. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Mavi gök, yağız yer arasında. Boyumuz, obamız, ocağımız, soyumuz, oğlanlarımız, kızlarımız bir olsun, diri olsun deyu, cem olduk toyumuza. Adalet dağıtan nice yiğit Oğuz beylerimizin huzurunda toyumuz kutlu olsun.
Amin. Cenab-ı Allah bizleri birlik ve dirlik yolundan ayırmasın.
Bu topraklarda ilk fetih sana nasip oldu Ertuğrul Bey.
Allah cümlemize nicelerini nasip eylesin.
Amin. Toyumuzun ilk sözleri bizleri bu kutlu günde bir araya getiren Ertuğrul Bey'imizin olsun.
Her şeyden evvel toyumuza iştirak ettiğiniz için şeref duydum. Gayrı bu topraklarda gaza yolu açılmıştır. Artık biz dursak küffar durmayacak. Biz sussak fitne susmayacak. Gayrı bu topraklarda bir ve diri olmanın, yek vücut olmanın vakti gelmiştir.
Yek vücut olalım dersiniz. Candar Bey'i göremedim Ertuğrul Bey'im.
Candar Bey'imiz obamızdaki mühim işlerinden dolayı bu vakitsiz toya iştirak edememiştir. Kendi yerine siz Türkmen beylerine olan saygısından dolayı iki oğlunu yollamıştır.
Bu kutlu toyda birlikte olmaktan daha önemli ne ola ki? Yoksa bir husumet, bir kırgınlık mı var Ertuğrul Bey?
İnşallah karaya esip yaban ellere savrulan obalarımızın beyleri arasında nifak yoktur Ertuğrul Bey'im.
Bizim için asıl olan töremizin ve devletimizin âli menfaatleridir. Biz de buraya Ertuğrul Bey'imizin niyetini öğrenmeye geldik.
Emir Saadettin.
Ertuğrul Bey'in niyetini biz gayet iyi biliriz Vural Bey. Velev ki birileri fethinin şehvetine kapılıp devlet içinde devlet kurmak isterse o zaman onun cezasını vermeyi de iyi biliriz.
Emir Saadettin, böyle hadsizce gelip toyumuza halel getirmene müsaade etmeyeceğimi bilesin.
Bunu sen mi söylüyorsun Ertuğrul Bey? Ben buraya niçin geldim biliyor musun? Bu hanı tapınakçılardan aldığın için sana üzerinde Sultan Alaaddin'in mührü bulunan bu takdir beradını vermeye atımı sevinçle dört nala koşturdum. Bu muştulu haberi bir an evvel vereyim diye. Ama geldim ki ne göreyim? Ertuğrul Bey civar oba beylerini toplamış, hükümranlık peşinde koşar. Asıl sen haddini aştın Ertuğrul. Sen bizden habersiz oba beylerini nasıl toplarsın ha? Nasıl? Bu berat hak edene verilir. Devlet içinde devlet kurmak isteyene de ancak ceza verilir, ceza!
Size gelince, Candar Bey gibi devletine, töresine bağlı, kudretli bir beyin iştirak etmediği bir toya siz nasıl iştirak edersiniz? Törenize de, devletinize de ihanet ettiniz. Yazıklar olsun.
Emir Saadettin, ben Süleyman Şah oğlu Ertuğrul. Dinimizin emrettiği üzere emir ül emre itaatten asla ayrılmam. Hak bellediğim yoldan da asla geri durmam. Allah'ın bizlere buyurduğu gaza yolunda uzun ve çileli bir menzile baş koyduk. Bu uğurda geldiğimiz yer, döktüğümüz kan, verdiğimiz can bellidir. Bir vakitler karşıma çıktığın gibi sakın ola karşıma çıkmaya kalkmayasın Emir Saadettin. Bu sefer sırtını dayadığın dağlar seni öfkemden kurtaramaz bilesin.
Döneceğim Ertuğrul Bey. Döndüğüm gün senin kabusun olacak.